Herkese merhaba. Ben uzman klinik psikolog Nice Ergut. Düşün Psikoloji bünyesinde çocuk ve ergenlerle çalışmaktayım. Bugün size son yıllarda yaygınlığının arttığını bildiğimiz yeme bozukluklarını önleme konusunda bir alıştırma anlatacağım. Yeme bozukluklarının çok çeşitli etkenleri olmakla birlikte araştırmalar beden memnuniyetsizliği yaşayan genç kızların ve kadınların yeme bozukluğu geliştirme riskinin daha fazla olduğunu göstermekte. Beden memnuniyetsizliğini azaltmak için ayna alıştırmasını deneyebilirsiniz. Ayna alıştırmasında mümkün olan en az kıyafetle bir ayna karşısına geçip kendinizle ilgili en az 15 tane olumlu özellik listelemeniz beklenmekte. Bu özelliklerden en az birkaç tanesinin fiziksel özellikler olduğuna emin olunuz. Eğer yeme bozukluğu yaşadığınızla ilgili şüpheleriniz varsa mutlaka bir uzman desteğine başvurunuz. Sağlıklı günler dilerim.